Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün altı Ağustos iki bin yirmi bir, sekiz dekar bir soya fasulyesi var. Onun kontrollerine geldik. Çeşidimiz Lider. Ee, ikinci ekim olarak, yani orijinal tohum değil de geçen sene orijinal tohum ekilip ondan tohum ayırarak ekilen bir parçamıza geldik. Ee, arazimize taban gübresi olarak e, yirmi kilogram on sekiz kırk altı kullanıldı. E, dekara on iki kilo e, tohum düşecek şekilde ekim yapılmış. Dekara on iki kilo e, tohum düşecek şekilde uygun, e, ekim yapıldı. Şu an çiçeklerimize bakıyoruz. Bakla tutumuna dönüyor artık. Bakla tutuyor yavaş yavaş. Abi şunu tutar mısın? Ayak biraz, bazı yerler biraz seyrek gibi ama iyi yine. Bakla tutumu da başlamış. Bir bakterisine bakacağız. Burası ikinci ürün soya fasulyesi tarlamız. Şu an nodül tutumumuz iyi görünüyor. Şu an canlı mı değil mi ona bakacağız. Şu an bakterimiz canlı duruyor. Eğer kırmızı şeklindeyse bakterimiz canlıdır. Şöyle. Şuralar hep nodül. Seni pardon. Şöyle nodülümüzü göstereyim. Şu an bakterimiz canlı. Şu an, şu an bakla tutumu da başlamış. Bundan sonra e, bumble dediğimiz, yani Nezara viridula'ya pis kokulu böcek dediğimiz e, zararlıya dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü baklalar tutmaya başladı. Baklalarda emgi yapıyor. Ondan dolayı artık yavaş yavaş e, koruma amaçlı ilaçlamalara başlamamız gerekiyor. E, bakteriler havadaki serbest azotu e, bu kök bölgesinde nodül dediğimiz yerlere depo ederler. E, şöyle kısaca şöyle, rizobiyum bakterileri havadaki serbest azotu bitkiye verirler. Bitki de bakteriye karbonhidrat verir. Beslenme amaçlı e, karbonhidrat verir. Bu şekilde karşılıklı bir beslenme e, var burada. Şu an burada canlı değil abi. Şurada canlı değil şu an. Ama normal olarak canlı.
Arazimiz damlama ile sulama yapılıyor. Şu an soyamızın durumu iyi görünüyor. Şu an yavaş yavaş bakla oluşumu da başlıyor. Şu an beyaz sinek popülasyonu mevcut. Kurtla ilgili herhangi bir şu an temiz görünüyor. Yeni yapraklarda yeni yapraklarda yenikler yok. Sadece beyaz sinek popülasyonu biraz var. Bu saatte beyaz sinek durgun halde olmadığı için beyaz sineği gösteremiyorum. Abi sen, senin şimdi buraya yapacağın şeyleri ben sana söyleyeyim bir, bir. Şimdi sen şimdiye kadar fosfor, çinko içerikli bir şey kullanmadın. Döllendirici tarzı bir şeyler kullanmadın. Ee, şu an zaten yaklaşık bir metre soyamızın boyu var. bir metreden yüksek. Şu an bir yirmi var. bir yirmi sant, bir metre yirmi santim var. Şimdi bu dönemde bir fosfor çinkolu bir şeyler kullanacağız tekrar. Baklayı fazla tutturmaya çalışacağız. Boğum araları biraz uzun aslında bunun. Uygulama yapılmadığı için boğum araları biraz açık.
Yok, üç parmak, iki parmak daha fazla yok ya.
Alt, altlar biraz iki parmak da o diğer yerler biraz uzun abi. Buna erkenden bir uygulama yapmamız gerek.
Aha. Baksana baksana. Ha, iki, üç parmak yok ya, iki parmak ya.
İki parmaktan biraz fazla boğumları şey.
Dört santim var ya işte, üç, dört santim.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim abi. Şimdi alt tarafta bak. Şöyle söyleyeyim. Alt taraf iki parmak anca geliyor mesela diyelim boğumlar.
Anca.
Buraya yukarıya çıktıkça zaten üst tarafa doğru gittikçe boğum araları açılır. Ondan dolayı şu orta kısma baktığın zaman boğumların çok açık olmaması gerekiyor. Burada biraz boğumlar, bu soya fasulyesi boylu şu an. Boyu iyi. Homojen bir şekilde çıkış da yapmış. Dalgalanma da pek yok.
Yok.
Şey olarak da renk olarak da güzel görünüyor. Herhangi bir element noksanlığı da yok şu an. Ee, şey olarak zararlı olarak herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi sulamadan önce, e, damlamayı açmadan önce abi yapacak, yapacağımız şey bir güzel bir mantar ilacı atacağız. Şöyle e, serkespora'ya gelecek şekilde. Ondan sonra bir fosforlu bir şeyler kullanacağız abi. Fosforlu böyle döllendirici iyi bir bitki besleme kullanacağız. Bunun ardından artık e, bir de bunun içerisine bir de beyaz sinek ekleyeceğiz abi.
Esnek olacak.
Aynen beyaz sinek ekleyeceğiz. Şu an rüzgar estiği için beyaz sineği gösteremiyorum tam olarak. Şu an yapacağımız uygulamalar bunlar. Bu sulamanın arkasına artık var ya, pis kokulu böcek.
Ambula, ambula.
Ona çok dikkat etmemiz gerek. O çok.
O bayağı bir şey zarar yapıyor. Şu an gidiyor hala abi. Metrekaredeki bitki sayımız da gayet iyi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.